Kamboçya'dan herkese selamlar. Kamboçya'yı sizinle beraber gezeceğiz arkadaşlar. Gördüğüm en ilginç şeyleri size göstermeye çalışacağım. Genel bir e, gezi olacak bu. Etrafı göstereceğim size. Keşfettiğim yerleri göstereceğim. Gittiğim şehirleri göstereceğim. Şu an şöyle bir ana denk geldim. Şimdi ayaklarındaki garip bir şeye vuruyorlar ama anlamadım neye vurduklarını. Bakın. Çok güzel bir yetenek ya. Bilmiyorum ama abi süper yetenek ya. Kamboçya'da şu an ikinci günüm. Ee, Stung Treng'den çıktık. Siem Reap'e doğru otostopla gideceğiz. Ee, şehrin çıkışına doğru ilerliyoruz. Otostop daha rahat oluyor bu şekilde. Size aynı zamanda biraz e, şehrin etrafını da göstereyim. Nerelerden yürüyorum. Biraz bakın istedim. Şöyle yerden yürüyorum. Az ileride Mekong Bridge varmış. Ee, oradan geçeceğiz. Onun devamında otostop çekmeye devam edeceğiz. Köprünün şu şekilde bir manzarası var. Mekong Nehri. Köprünün adı da Mekong Köprüsü. İlk otostopumuza bindik. on kilometreye yakın bir mesafe gidecekmişiz. Şu an bir tane e, servis aracı durdu. Siem Reap'e gidiyor galiba. Ücretsiz olup olmadığını sorduk. Ücretsiz dedi. Ama e, hiç anlamış gibi de durmuyordu. İnşallah para istemez bizden. Tek atamadık. Servis aracı e, bizi bir yol üzerinde bir yerde indirdi. Aktarım yaptırmaya çalıştı. yirmi beş dolar istedi. Biz de paramızın olmadığını, bize free bize getirdiğini söyledik. Okey dediler, uzatmadılar çok. Ee, şu an Tabek Minchi diye bir kasabadayız. Adını doğru telaffuz edemeyebilirim ama e, o civardayız şu an. Buradan devam edeceğiz e, Siem Reap'e. Aynı zamanda gezerken işte e, bir de pazarına girelim dedik. Bir şeyler alırız belki, uyguna bir şeyler buluruz diye düşündük. Şurada da et satıyorlar. Ee, şu etleri de göstereyim size. Açık sinekler var üzerinde. Deniz ürünleri var. Etler var böyle. How much? One kilogram. One kilogram how much? Bakın mesela. Anlaşmak çok zor. Arkadaşlar şu an Puhimi Morel köyüne geldik. Ee, yüz kilometre yolumuz kaldı. Şu an şöyle bir köydeyiz.
Köy köy gidiyoruz. Bir türlü tek arabaya binemedik. Böyle daha keyifli. En azından tüm köyleri tek tek görüyoruz. Bu köyün adı Puhimi Moreal diye yazıyor. Bak pizzacı bile var. Şu an bir pizzacı gördüm. Tost yapıyor aynı zamanda. Ama kapalı galiba. Terzi aynı zamanda dayı. Hello. Kapalı pizza şu an kapalıydı. Tekrardan bir araç bulduk arkadaşlar. Nereye gittiğini bilmiyoruz ama yani yol düz gösteriyor. Nereye giderse gitsin hiçbir sorun yok. Bizim için her yer okey. Şu an ilerliyoruz dümdüz.
Otostopta aldık.
Puan.
Your wife.
Puan.
Aa. Foot foot ha.
Arkadaşlar şu an e, otostop çektiğimiz ki abi bizi evine getirdi galiba. Şu an şöyle bir eve geldik. Hello. Ne haber lan? Tipe bak.
Enak köy. Enak köy, teman eh?
Evi, evine geldik şimdi.
Hello.
Hello.
Ba. Lo. Này, đọc tia. Khư bây giờ. Bán ai cho? Nó phao. Ba.
Çok güzel bir evi varmış. Bahçesi falan çok güzel arkadaşlar. Ormanın içinde.
Güzel ha.
Çok güzel ya. Abimizin evi güzelmiş arkadaşlar bu arada. Gayet ormanın içinde çok doğal bir yaşamı var. Çok güzel bir evi var ya. Şuraya bakın.
Bir ayının evine geldik.
Bahçesi falan çok güzel yani.
Selam var selam. Selam versene oğlum.
Şunu anlamadım ya. Şu ne acaba? Bu ne acaba? Hmm, fasulye gibi bir şey bu ya. Aynen. İçinde yeşil yeşil küçük şeyler var. Fasulye gibi bir şey. Lo. Ayıklıyorlar bunları böyle yeşil yeşil. Şunların içinden çıkartıp şöyle yeşil yeşil ayıklıyorlar bunları böyle. Burada da bir de fıstık var, gel. Gel.
Đây em đây mua răng thân. Hả? Dây mua chuột chết sân sù.
វាបានខ្វល់នេះវាខ្វល់នឹងគ្នាវាផឹក
Onları şu an eliyor böyle. Fasulyeye benziyor, bilmiyorum.
Fasulye.
İçinde yeşil yeşil küçük bir şeyler çıkıyor.
Tamam, balık balıkla karışık bir şey bu galiba.
Anlamadım ne olduğunu ama.
O iki şeyler balık değil mi?
Yok, böyle tahta gibi sert bir şey.
Hmm.
İçinden yeşil yeşil bir şeyler çıkıyor.
Şuraya basmayın ya.
Arkadaşlar şu an düğüne geldik galiba. Abi bizi gezdirip duruyor. Hello. Aynen. Kral Chicks giyindi. Kamboçya düğününe denk geldik. Aynen. Kamboçya'da bir düğündeyiz. Hello. Oğlum çok iyi lan ortam. Hello, hello. İlk kez Asya'da Kamboçya'da bir düğüne denk geldim arkadaşlar. Hello, hello.
Yaşadık, yaşadık. Ortam fena. Abi ortam efsane. Düğüne konuk olduk. Burası bizim masamız. Arkadaşlar düğün çok eğlenceli. İnsanlar deli gibi eğleniyor. Oynasana. Çok keyifli ya. Aşırı keyifli bir yerdeyiz. Arkadaşlar şu an düğün sahibi bize masaya bir yemek getirdi. Şuraya bakın. Çok güzel görünüyor.
Gençlerle oynuyor, gençler kopuyor. Hey. Arkadaşlar biraz önce otostop çektiğimiz abi bizi evine götürüp üstünü değiştirdi. Sonra bizi bir düğüne götürdü. Düğün çok güzeldi. Çok durmadık otostopta biz diye. Ama çok keyifliydi düğün.
Ben spazm geçiriyorum. Mide spazmı şu an geçiriyorum.
Abi bir sürü şey getirdiler ya. İçecekler, yiyecekler, deli gibi böyle.
beş dakikada zorla dört beş tane bira içirdiler bana.
<laughs> Çok,
Peş peşe şu an midem patlayacak gibi.
abi çok iyi ya. Çok güzel yani. Kamboçya'da ilk kez bir düğüne denk geldik. Bu ikinci günümüz.
Çok taciz ettiler oğlum ya. İki dakika rahat durmuyorlar. Biri oradan fotoğraf çekiyor, biri buradan fotoğraf çekiyor.
Aynen. Deli gibi fotoğraf çektirdik. Aa dur.
Kapıştırıyor, biri eline bira veriyor.
Arkadaşlar şu an son aracımıza bindik diye düşünüyoruz. Siem Reap'e gidiyormuş bu kral. Bizi bırakacak Siem Reap'e. Siem Reap'e geldim. Siem Reap'te Pub Street diye bir yer var. Şu an içeri giriyorum Pub Street'in. Bakalım nasılmış. Sokak çok ışıl ışıl ya. Çok güzel görünüyor. Ama şu an e, çok kalabalık değil sanırım, erken. Şuradan bir pizzanın fiyatlarına bakalım. Ha, fiyatlar ha, yazıyor. Hala. Ha, bir dolara Angkor Draft diyor. üç yüz elli mi? Yani çok pahalı değil bence. iki buçuk dolar, üç dolar. En fazla üç dolarlık bir şey gördüm. Gayet iyi.
Bir de şunların fiyatlarına bakalım. Hello.
We have Cambodia food, pizza, pasta, burgers.
Hmm.
We have hotel two dollar.
Okay. Ha, sekiz buçuk dolara, yedi buçuk dolara Kamboçya yemekleri, e, pizzalar, etler, değişik değişik bir sürü şey yiyebilirsiniz. Bu Kamboçya yemekleri değil mi? Aynen. Bunların fiyatları yazmıyor galiba. Ha yok, yazıyormuş. Kamboçya yemekleri de ortalama arkadaşlar dokuz on dolar, sekiz dolara var. Pahalı geldi bana biraz. Arkadaşlar dondurma aldık şimdi. iki buçuk dolar tanesi. Şu iki buçuk dolar yani. Şu an e, ejder meyveli ve Oreo'lu dondurma yapıyoruz. Alıyoruz. İki buçuk dolara bence çok iyi ya. Arkadaşlar ben de şöyle bir şey aldım. Ejder meyveli. Aynı zamanda Oreo da var içinde. Gayet güzel duruyor. Ee, Siem Reap'te Night Market'e geldik. Biraz Night Market'i gezeceğiz. Fiyatlara bakacağız. Neler satıyorlar, neler yiyorlar. Genel bir e, gezeceğiz burayı. Riverside Night Market.
Aslında biliyorum.
iki bin yirmi beş Leon ışık. Güzel duruyor.
Gördüğüm en güler yüzlü insanlar var işte. Fiyatlar normal ya. Baksana smoothie'ler
Ha, smoothie'ler mesela bir dolar, bir buçuk dolara var, bir dolara var. Meyvenin türüne göre fiyatlar değişiyor ama şu an galiba en yüksek iki dolara var.
normal.
Evet. Yani yetmiş liraya arkadaşlar bir tane smoothie içebilirsiniz. En yani en fazla yetmiş liraya.
Tayland'dan ama.
Ya Tayland bir aynen çok büyük bir fark yok ama smoothie'de.
on lira büyük bir fark yok.
Bunlar da yemekler arkadaşlar. En fazla şu an üç dolara gördüm. Ee, bunlar e, Kamboçya yemekleri. Mesela pilav tavuk diyor. iki dolar.
Street food.
Bu arada yemekleri doyurucu. Yani verdikleri yemekler gerçekten doyurucu. Özellikle şu şu çok güzel bir şey. Bunu bugün denedik. Çok güzeldi.
Bu arada biz onu daha ucuz yedik restoranda.
bir dolara mı yedik ne? Aynen. Hint mutfağında bir dolara yedik.
Bir, bir buçuk. Aynen.
bir buçuk dolara falan yedik. Omlet bir buçuk dolar diyor. Şurada omlet var bir buçuk dolar. Ya genel olarak bence yemekleri falan uygun ya. Öyle aşırı bir pahalılık yok. Yani iyi yani fiyatlar gayet iyi.
Burada dondurmalar var arkadaşlar. Nutella'lı dondurma iki buçuk dolar mesela. En ucuzu iki buçuk dolar aynen. Bütün hepsi iki buçuk dolar.
Değer değer, bunlar çok güzel.
Bu arada biz geçen denedik şehir merkezinde. Ee, tadı çok güzeldi. Kocaman böyle bayağı bir iki kişinin yiyebileceği kadar e, bol koyuyorlar.
Bayağı beğendik. Olmasa da ben alsam. Kemerlere ait yemekler.
Hello.
Ha?
Burada da vejeteryan yemekleri var arkadaşlar. Burada da en fazla üç dolara görüyorum. dört dolara var.
Vegetables,
Yani değer. Buradaki e, fiyatlar çok uygun. Hepsi de birbirinden güzel görünüyor.
Papaya salad, pad thai.
fry spring roll.
Hmm, şunu öneriyor. üç dolar bak. Güzel.
Güzel.
Maybe later.
Thank you.
Thank you. Arkadaşlar burada e, yemeğinizi alıp şöyle nehrin kenarında oturabilirsiniz. Hemen nehrin kenarına şöyle masa sandalye kurmuşlar. Çok da kıyak duruyor bence. Yemeğini alacaksın abi. Burada takılacaksın böyle. Bayağı iyi duruyor yani. Siem Reap'te Pub Street diye bir yer var. Bütün gece hayatı burada dönüyor. Aklınıza gelecek her şeyi burada bulabilirsiniz.
Ha bak burada.
Bazen bazen çok canlı oluyor. Bazen çok şey olmuyor. Bugün biraz kalabalık gibi.
Thank you.
Mekanlar değişik ya.
Adamını getirtiyor yarram. Video mu çekiyor?
Pub Street, B B Q.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Buralarda biraz insanlar oluyor ama hani
Ama en kalabalık hali de böyle süper kalabalık değil yani.
değil değil. Çok az insan oluyor. Burada da müzikal. Küçük bir caddesi var Pub Street'in. O barlar oranın içinde var işte. Yani o barlardan birine gidiyorsun, takılıyorsun falan. Pub Street'in hemen yan sokağında böyle çanta, kıyafet gibi şeyler satılıyor. Sağ tarafta çok da böyle lüks değil kıyafetler falan. Yani ucuz, biraz daha ucuz yollu şeyler satılıyor. Sol tarafta da biraz daha böyle lüks mekanların içinde satı-, satılıyor kıyafetler falan. Yani böyle ikiye ayrılmış gibi. Boş mekan. Bir artı bir kampanyası varmış arkadaşlar. Saat beşten ona kadar bir artı bir.
Önce Siem Reap'te bir sokağa geldik. Bu sokakta eee, bir Türk restoranttaki abilerle tanıştık. Türk yemekleri falan satıyorlar. Çok
Sokağın ismine şimdi bakacağım bir dakika. Adam söyledi ama unuttum.
abi o kadar çok Türk varmış ki sokakta bir sürü Türk restoranı varmış. Hepsi buraya on yıl önce, beş yıl önce, iki yıl önce böyle hep gelmişler. Çok iyi ya. Çok yani full full şey böyle mekanlar, restoranlar, çoğu Türk.
Buradan aklımıza kaldı.
Hani oldu da canınız Türk yemeği çekti, gelin burada Türk yemeği bulabilirsiniz. O kadar çok seviyorsanız gelip yiyebilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Bak İbrahim Yaylacı diyor mesela. Abi adam ismini yazmış koymuş buraya. Hello. İbrahim Yaylacı abi nerede?
Şuradan geçerken dedim direkt
İbrahim abi sen misin abi? Oo, İbrahim abi buradaymış. Şey tabelayı gördük de.
Aa, gelmişler.
Aa, ben de sana yazmıştım. Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Canı burada mı kalıyor?
Nasıl gidiyor?
Burada Türk mekanına geldi yani.
Ya burası komple Türkmüş. Biraz önce şurada bir restoranda. Ya aynen Türk mahallesi gibi bir şey olmuş burası.